Bozma sırayı, önüne bak. El yok, el yok, el yok. Eller yerde. El yok, el yok.
Celal Yağız, Bahçelievler İlkokulu sınıf öğretmeniyim. 4C sınıf öğretmeniyim. Bugün burada sıfır atık projesiyle ilgili bir etkinlik düzenledik. Çocuklarımızın katılımıyla güzel bir etkinlik oldu. Zaten daha önce de okul olarak, Bahçelievler İlkokulu olarak bu etkinliklere katılıyoruz. Daha önce de yine projenizde görev almıştık. Çocuklara bu konularda atıkların geri dönüşümüyle ilgili değerlendirmeler konusunda zaten derslerimizde de yer veriyoruz. Sınıflarımızda yine atık kağıt toplama, atık pil toplama, geri dönüşüm konularında çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalardan dolayı katkıda bulunanlara teşekkür ediyoruz. Bu tür etkinliklerin devamını çocuklarda da geri dönüşüm bilincinin oluşması açısından önemli olarak görüyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben geri dönüşümün doğaya çok güzel bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü plastik atıklar, kağıt atıklar, metal atıklar, pil atıklar doğaya çok zarar veriyor. Bence bunları geri dönüşüm kutularına atarak dünyamızı daha güzel bir hale getirebiliriz.
Bugün de bir farkındalık etkinliği oluşturdunuz.
Evet, gerçekten çok güzel geçti bence. Bütün öğrencilere daha çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir programdı bence. Ben çok eğlendim.
Çevreyi korumamız anlamında bir mesajın olur mu?
Yani çevreyi genelde çoğu kişi korumamazlık yapıyor. Yani çöplerini başka ayrıştırmadan atıyor. Doğaya atıyor veya bu doğaya çok fazla zararlı.
Yani bunları ayrıştırarak atık kutularına atarsak daha güzel bir çevremiz olmuş olduğunu düşünüyorum.
Sizin de gelecek yıllarda daha iyi bir çevrede yaşamanız
Evet, daha güzel. Gelecek için çok güzel bir dünya bekliyor bence geri dönüşümle.
yanım.
Benim adım Bulem Avcı, Bahçelievler İlkokulu'ndan katılıyorum. 4C sınıfındayım. Çevremizi temiz tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çevremiz güzel olduğunda biz daha ileri gideceğimizi düşünüyorum. Yani biz de okulumuzda böyle bir etkinlik düzenledik. Sınıflarımızda, okulumuzun her katında geri dönüşüm kutuları var. Bunları biz de kullanıyoruz. Yani geri dönüşüm kutularını her yere koyarsak dünyamızın daha ileri gideceğini düşünüyorum.
Yapma Ahmet, yapma.